Kafa Dengi'nden hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bu video serimizde siber paragraf kampıyla birlikte sevgili arkadaşlar, bu derslerimizde size paragraf konusu nasıl daha incelikli olarak anlaşılır ve paragraf soruları nasıl daha kolay çözülür onu anlatacağım. Bu derste neler öğreneceğiz? Bakın bu derste anahtar kelime nedir? Paragrafta başlık nasıl bulunur? Anahtar kelime paragrafın temelidir sevgili arkadaşlar. Anahtar kelimeyi belirlediğiniz zaman bakın paragrafın çatısını oluşturmuş olursunuz. Ve paragrafın çatısını oluşturduktan sonra ana düşünceyi, konuyu ve yardımcı düşünceleri daha rahat bulabilirsiniz. Evet, anahtar kelimenin paragrafla ilişkisi. Bakınız, paragrafın konusunu en iyi yansıtan ve açıklayan sözcük ve sözcük gruplarına biz anahtar kelime diyoruz. Metinde bir veya birden fazla anahtar kelime olabilir. Kelimeler belirlenirse başlık, konu ve ana düşünce daha kolay belirlenir. Evet, burada sizin için bir örnek oluşturdum. Örneğimize bakalım. Sanat insanın duygusal dünyasının bir yansımasıdır. Bakınız, sanatı tanımlamış. Buraya biz sanatı yazacağız, temel kelimemiz. Duygular olmadan sanat ürünü ortaya çıkmaz. Evet, sanat ve duygu arasında bir bağlam oluşturmaya çalışmış. Bakın, duygu. Sanatçı içinde yaşadığı gerçekliği duyguları sayesinde algılar ve işler. Bakın, sanat ve duygu arasındaki ilişkiyi devam ettirmiş. Bu algılayış ve biçimlendiriş sanat eseri olarak doğar ve duygu resim, mimari, sinema, edebiyat gibi birçok sanat dalında temel malzeme olarak kullanılır. Bakın, tekrar eden kelimelerin ve o kelimelerin sizi nereye götüreceğine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Konuya da götürebilir, ana düşünceye de götürebilir. Rahatlıkla anahtar kelimeyi belirledikten sonra sevgili arkadaşlar soruyu cepte bilin. İkinci örneğimizle devam edelim. Çağını aşan yazarlara baktığımızda hepsinin kendi yolunu çizmeyi başardığını görürüz. Bakın, yine sanat ve sanatçıyla alakalı bir paragraf. Edebiyatta özgünlük başarının ilk adımıdır demiş. Bakın, vurguluyor, çağını aşmayı vurguluyor değil mi? Edebiyatta özgünlük başarının ilk adımıdır. Okuyucunun beğenilerini sanat estetiğinin merkezine yerleştiren yazar bir arpa boyu yol ilerleyemez. Yani özgün olabilmesi için kendi yolunu çizmesi gerekiyor. Yani anahtar kelimemiz öncelikle özgünlük, onu belirleyeceğiz. Özgünlük, yani sanatta özgünlük ve sanatta özgünlüğe ulaşabilen kişi ne yapar? İstenilen çağları aşan eser oluşturabilir diyor. Bakın, bu anahtar kelimelerden hareket ederek. Sanatta özgünlük meselesi de bizim anahtar kelimelerden yola çıkarak ulaştığımız konu. Devam ediyoruz bir örnekle daha. Anahtar kelime önemli çünkü eğitimde en büyük problem öğrenilen bilginin kalıcı hale dönüştürülememesidir. Bakınız, eğitime vurgu yapıyoruz. Okullarda öğrenci izleyen göz konumundan çıkartıp yapan el konumuna geçirmeliyiz. Neyle? Eğitimle, farklı eğitim yaklaşımlarıyla. Öğrenci derslerde konunun içine girip fikir üretmelidir. Süreci kendisi yönetmelidir. Bakınız, öğrenme öğrenmelidir. Nasıl öğrenecek? Eğitim ve öğretim yapısını değiştireceksiniz. Öğrenciyi izleyen konumdan çıkartacaksınız. Yapan el konumuna getireceksiniz. Yani bakınız, Öğrenme yapısını değiştireceksiniz. Bakın burada anahtar kelime nerede? Eğitim sisteminde. Peki bu öğrenci ne yapacak? Öğrenci izleyen göz konumundan çıkacak, yapan el konumuna gelecek ki öğrenme kalıcı hale gelecek. Bakın çok net bir şekilde anahtar kelimeler bizi neye götürüyor? Öğrenmede kalıcılık konusuna götürüyor. Evet, bir örnek daha yapıyoruz. Felsefe insanı ve evreni tanımlama yolunun haritalarından biridir. Felsefeciler insanlık tarihi boyunca birçok alanda kritik düşünceleri ve yaklaşımları beslemiştir. Bakın felsefe ve felsefecinin yönteminden bahsediyor. Bakınız felsefe bizim anahtar kelimemiz. Felsefi düşünceler ve teoriler bir kişinin dünyayı, yaşamı, hatta kendi benliğini nasıl algıladığını belirleyebilir. Yani felsefeye dalan, felsefi düşünce yöntemlerini içselleştiren insan. Değil mi? Bakın ikinci anahtar kelimemiz. Peki ne yapacak? İnsan düşünceyle felsefi düşünce, felsefi algılarını açacak, değil mi? Çakralarını açacak ve nerede? Bakın yaşam. Felsefe bireyin anlama ve yorumlama şeklini etkilemektedir. İnsanın sorgulayıcılık bağlamında geliştirir felsefe. Birçok düşünür felsefi bir ayna olarak görmüştür. Felsefe de bize dünyayı, kendimizi gösterir. Yani yaşamın içinde. Bakın anahtar kelimeleri çok net bir şekilde belirledik. Peki anahtar kelimeler bizi neye götürdü? Yaşamı ve insanı tanımlayan felsefe. Yani felsefi sorgulayıcılıkla ilerlerse insan kendi benliğini ve yaşamını net bir şekilde algılayabilir diyor paragrafımız. Evet, anahtar kelimeler nasıl bulunur ve anahtar kelimeden hareket ederek konuya nasıl ulaşırız onu öğrendik. Peki paragrafa biz başlıkları nasıl oluşturuyoruz? Bakın paragraf demek sevgili arkadaşlar bir düşünce sistemidir. Ve bu düşünce sisteminin bir oluşumu vardır sevgili arkadaşlar. Bir girişi vardır, bir gelişmesi vardır, bir de sonucu vardır. İşte paragrafta başlık giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini içinde barındıran genel yapıdır. Başlık bir metnin içeriğini özetleyen ve okuyucunun zihnini ana düşünceye yönelten sözdür. Niçin başlığı oluşturursunuz? Paragrafa başlık koyarsınız ve başlıktan hareket ederek o paragrafla ilgili ön bilgiye ulaşmış olursunuz. Paragrafla ilgili ön bilgiye ulaşan zihin paragrafa geçmeden önce referans bilgisi olarak o başlıktaki kavramları irdelemeye, işlemeye başlar. O başlıktaki kavramlardan hareket ederek acaba bu paragrafta ne anlatılıyor sorusuyla ilgili bir ön bilgi edinmiş olur. İşte bu ön bilgi edindirme sürecidir paragrafta başlık. Metin içindeki bölümleri kapsayan kavramsal bütünlüktür. Bakın adı üstünde başlık diyoruz. Metnin daha iyi anlaşılmasını kolaylaştıran ön bilgi niteliğindedir paragrafta başlık. Evet, bakalım bir örnek metnimiz var. Bu örnek metnimize acaba nasıl bir başlık getireceğiz? Mağara duvarlarındaki el izleriyle ve av resimleriyle başlayan resim sanatı insan toplumları içinde hızla yayılmıştır. Resim sanatı insan toplumları içinde hızla yayılmıştır. Mağara devirlerinden başlıyor, günümüze kadar geliyor. İlkel resimden Rönesans dönemine gelindiğinde ressamlar kusursuz resimler yapmayı başardı. Bakınız mağara döneminden bahsettik. Rönesans döneminden bahsettik. Resim, realizm, sembolizm, ekspresyonizm ve kübizm gibi sanat akımlarıyla on dokuzuncu yüzyıla damga vurmuştur. Anahtar kelimemiz bizim resim. Hareket ediyoruz. Anahtar kelimeden hareket etmek çok önemli. Modern resme gelindiğinde ise sembolik ögeler eserlerin bedenini oluşturmaya başlamış ve soyut temalar resim algısının sınırlarını genişletmiştir. Dikkat edersen bakınız, mağara duvarlarından başlayan bir resim tarihinden bahsediyoruz. Sonra Rönesans dönemine geliyoruz. Bakın akış mağara dönemlerinden Rönesans dönemine, Rönesans döneminden on dokuzuncu yüzyıla, on dokuzuncu yüzyıldan da modern resme, yani günümüz resmini anlatan estetik yapıya geliyoruz. Sanki resim tarihiyle ilgili bana bir bilgi verdi. Burada ne diyeceğiz? Resim, resim tarihi diye bir başlık atabiliriz ya da resim tarihinin gelişimi. Bir paragraf daha oluşturduk. Bakalım bu paragrafa hangi başlığı koymalıyız? Canlılar dünyasında beden dili çok etkili bir iletişim yöntemidir. Anahtar kelimemiz bir beden dili. Canlılar dünyasında birçok içerik var, birçok konu var. Neden beden dilini buraya yazmış paragrafın yazarı? Çünkü anahtar kelime olduğu için. Devam ediyoruz. Kızgın bir köpek tarafından tehdit edilen bir kedi savunmaya geçer ve sivri dişlerini göstererek köpeğe uyarıda bulunur. Bakın örneklemiş canlılar dünyası içindeki beden dilini. Bu tür davranışlar insanlar arasında da görülür. Beden dili sözlü iletişimden daha güçlü bir şekilde duygu ve düşüncelerin ifadesinde önemli bir aktarım aracıdır. Evet bakın yine beden dilinin bu paragrafın yapısı içinde kademe kademe örneklendirilerek açıldığını, yardımcı düşüncelerle açıldığını, okuyucuya iletildiğini, beden dilinin ne olduğunu ve canlılar dünyasında nasıl geliştiğini ve canlılar dünyasında iletişim yöntemlerini nasıl etkilediğini anlatıyor buraya kadar. Araştırmalar insanların birbirlerinin beden dillerini hızlı bir şekilde analiz ettiğini ve bu analizler sonucunda karşısındaki kişi hakkında hızlı bir değerlendirme yaptığını göstermektedir. Evet, ilk izlenimler çoğu zaman insanların birbirlerine verdiği etkileşimlerde önemli bir rol oynar. Bu nedenle beden dili doğru bir şekilde okunmalı ve insanların ilk izlenimlerini olumlu yönde etkileyecek şekilde kullanılmalıdır. Şöyle diyoruz, insan ilişkilerinin yöntemini, insan ilişkilerindeki anahtar yapıyı beden diline bağlamış. O zaman ne diyeceğiz burada sevgili arkadaşlar? Beden dilinin insan ilişkileri içindeki yeri diye bir başlık attığımızda paragrafı ne yapacağız? Paragrafın başlığını net bir şekilde oluşturacağız sevgili arkadaşlar. Örneklerimizi verdik. Şimdi gelelim sorular üzerinden hareket edeceğiz. Paragraf denemelerinde, paragraf testlerinde ve paragraf deneme sınavlarında karşınıza çıkabilecek soru kalıplarından hareket ettik ve bazı sorular hazırladık. Bu sorular üzerinden sevgili arkadaşlar başlık bulmayı pekiştireceğiz ve artık kalıcı hale getireceğiz. Roman, hikaye, şiir gibi edebiyat estetiğinin derinliklerini barındıran kitaplarda estetik ön plandadır. Çocuk kitaplarına gelindiğinde estetik ikinci planda tutulmalıdır. Çocuğun hayatı nedenler ve sonuçlar bağlamında çözmeye çalışması önemsenmelidir. Çocuk kitapları bu bağlam gözetilerek hazırlanmalıdır. Çocuğun gerçekle hayal ayrımını mantık çerçevesinde yapabilmesi mutlak suretle önemlidir. Şimdi bu paragrafa getirilecek başlık ne ile ilgili sevgili arkadaşlar? Öncelikle şunu belirleyeceksiniz. Çocuk kitaplarıyla ilgili olduğunu bileceksiniz. Bakın çocuk kitaplarıyla ilgili bir yapı oluşturacağız. Peki biz çocuk kitaplarının hangi yönünü değerlendirmişiz? Roman, hikaye, şiir gibi edebiyat estetiğinin derinliklerini barındıran kitaplarda estetik ön plana çıkmaktadır. Çocuk kitaplarına gelindiğinde estetik ikinci planda tutulmalıdır. Yani roman, hikaye, şiir gibi estetiği ön plana alan kitaplarda olduğu gibi çocuk kitaplarında estetiği ön plana almayacaksınız. Ne alacaksınız peki? Bakın diyor ki ikinci planda tutulmalıdır. Çocuğun hayatı nedenler ve sonuçlar bağlamında çözmeye çalışması. Ne yapması? Sorgulayıcı bir yöntemle hayata bakması amaçlanmalıdır çocuk kitaplarında diyor paragraf. Bakın mantık çerçevesinde hayatı algılayabilmelidir çocuk. Evet, yazar çocuk mu? Değil. Kitap kurdu mu? Değil. Duyguların izi mi? Değil. Güzellik algısı mı? Değil. Çünkü buraya kadar sorgulayıcılıktan, mantık çerçevesinden, neden sonuçlardan bahsetmemiş. Nerede? E seçeneğine baktığımızda sorgulatan kitap dediğimiz zaman sorgulatan kitap nedir? Nasıl olmalıdır? İşte bunu net bir şekilde bize vermiş. E seçeneği doğru cevap olacak. Bu parçaya getirilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Tarih boyunca insanlar evrenin gizemlerini çözmek ve hayatlarının belirsizliklerini hafifletmek için efsanelere başvurmuştur. Bu efsaneler toplumların kültürel ve dini geçmişlerinden doğmuş ve hayata dair algıları dünya görüşleriyle bireysel davranışları üzerinde belirleyici olmuştur. İçlerinde barındırdıkları aktiviteler, anlatılar ve mistik duyuş nesilden nesile aktarılarak geçmişle gelecek arasında bir köprü kurulmasına vesile olmuştur. Sevgili arkadaşlar bakın, insan kültürü içinde efsanenin yerinden bahsediyor. Peki bu efsanelerin toplumların kültürel ve dini geçmişlerinden doğduklarına vurgu yapıyor. İçlerinde barındırdıkları aktiviteler, yani efsaneyi oluşturan kültürel dinamikler ve kültürel dinamiklerin yansıtılma biçimi, anlatılar ve mistik duyuş nesilden nesile aktarılarak, bakın nesilden nesile aktarmak. İşte yani kültür dedik. Bakın e, efsanenin doğuşu dedik ve efsanenin nesilden nesile aktarımı dedik. Şimdi buradan hareketle, bu bilgilerden hareketle seçeneklere inelim. Doğa ve efsane, doğadan bahsetmiyoruz. Değil. Efsanelerdeki gerçeklik, efsanelerin gerçeklik veya hayal ürünü unsurlarından bahsetmemiş. Değil. Efsaneler çağı değil. Efsane kahramanları, burada efsanelerin yapılarını, efsanelerin karakter yapısını oluşturan kahramanlardan bahsettik mi? Bahsetmedik. Değil. Kültür mirası, efsane başlığını attığımız zaman doğru cevabı bulacağız sevgili arkadaşlar. Bu parçaya getirilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? İnsan beyni içgüdüsel davranışları ve hayatta kalma mekanizmalarını kontrol eder. Beyin birçok yaşam fonksiyonumuzun otomatik olarak yönetildiği bir merkez olarak işlev görür.
İnsan yaşamında beynin yeri. Bakınız konumuzu buraya kadar belirledik. En önemlisi de sosyal davranışları ve duygusal tepkileri yönetmesidir. Yani davranışlarımızı yönetiyor beyin. Gelişen beynimiz bizi sosyal varlıklar olarak biçimlendirir. Bakın sosyal varlıklar olarak biçimlendiriyor. Günümüz insanını ve insanlığın kurduğu medeniyetleri beynimize borçluyuz. Yani sosyal davranışlarımızdan hareket ederek inşa ettiğimiz medeniyeti beynimize borçluyuz. İlkel beyin, yani beynin evrimsel sürecinden bahsetmemiş. İçgüdülerin etkileri, yani insanın duyguları, düşünceleri ve arketip içgüdüsel yapısından bahsetmemiş. Beynin bölümlerinden, yani biyolojik bir yaklaşım yok metinde. Beynin evriminden bahsetmiyor. Neden bahsediyor? Uygar beyin dediğimiz zaman bizi sevgili arkadaşlar modern yapıya, bakın kurduğumuz medeniyetleri, medeniyetlere ulaşmamızı neye borçluyuz? İşte sosyal yapımızı, sosyal davranışlarımızı inşa eden uygar beyne borçluyuz. O zaman doğru cevabımız E olacak. Bu parçaya getirilecek en uygun başlık bir soru daha. Evet, sorularla pekiştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Başlığı nasıl oturtacağız? Başlığı anahtar kelimeleri bulacağız ve anahtar kelimelerden hareket ederek konuyu, yani konuyu çerçeveleyen kavramsal bütünlüğü, ana düşünceye ulaştıran kavramsal bütünlüğü, yani başlığı bulacağız. Orta çağda müziğin icra ediliş nedeni günümüzden oldukça farklıydı. Müzik ve müziğin icra ediliş biçimi. Daha çok kilise törenlerinde ve dini ritüellerde kullanılan müzik insanın ve toplumun ruhsal dünyasına hitap ediyordu. Mesela bizim anahtar kelimemiz müzik. Müziğin insan hayatına nasıl etki ettiği. Bakın buraya kadar bunu net bir şekilde gördük. Altında çizdik. Müzik kutsal anlatıların ve metinlerin topluma daha etkili biçimde sunulmasına hizmet ediyordu. Yani mistik ve dini ritüelleri müzikal dinamiklerle ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Hatırlatıyoruz ve dinle müzik arasında mistik, duygusal, kutsal bir bağ kuruyoruz. İşte buraya kadar bunu anlatıyor. Günümüzde insan toplumları arasında daha çok eğlence aracı olarak kullanılıyor. Bakın bir dönem müzik dini duyguları ve kutsal ihtiyacı karşılamak üzere yapılırken günümüzde insan toplumları arasında daha çok eğlence aracı olarak kullanılıyor. Şimdi ben müzik ve enstrüman gelişimi, enstrümanın değişimi, müzik ve enstrümandan bahsetmedim. Müzik ve besteden bahsetmedim. Müzik teori, yani müziğin teorik yapısıyla alakalı işte nota, notasyon, enstrüman yapısı, bakın bunlardan bahsetmedim. Müzikal gelişim, yani müzik nasıl gelişti, işte nota ne zaman ortaya çıktı, işte pop müzik, caz müzik, klasik müzik ne zaman ortaya çıktı, onların dinamikleri neler, bakın hiç bahsetmedim. Ben neden bahsettim? Müziğin toplumsal işlevinden bahsettim. Neymiş? Müzik bir dönem dini ritüelleri ve mistik duygusal dünyadaki değişiklikleri ve dini ve inanç yapısını algılama biçimini notalarla sevgili arkadaşlar gündelik yaşama aktarmak için kullanılırken günümüzde ne yapmış? Eğlence aracı olarak kullanılıyormuş. O zaman ne diyeceğiz? Müziğin toplumsal işleviyle alakalı bir metin Oluşturmuşuz burada. Bir güzel, bir etkili soru daha. En uygun başlığı soruyor bizde. Bakalım, edebiyat genellikle toplumun belirli bir kesiminin sesi olarak kabul edilebilir. Edebiyattan anahtar kelime bir cepte. Bence edebiyat oluştuğu toplumun bütün parçalarını kapsamaktadır. Bakın ilk cümlede edebiyat ve toplumdan bahsetti. İkinci cümlede de yine edebiyatın toplumsal bağlamına gönderme yaptı. Yani bir cümle oluşturdu. Edebiyat ve toplum, yani birinci kelimemiz bizim anahtar kelimemiz edebiyat, ikinci anahtar kelime toplum. İnsana geniş bir bakış açısı sunar. Örneğin Dickens'ın eserlerinde on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sindeki sınıf ayrımları ve sosyal sorunları görebiliriz. Bakın edebiyatla toplum ilişkisini örneklendirdi bu cümlede. Tolstoy'un romanları Rus toplumundaki sosyal ve ahlaki sorunları anlamamızı sağlar. Bakın iki tane kaliteli örnekle edebiyatın toplumla olan ilişkisini bize ne yaptı? Açıkladı sevgili arkadaşlar. O zaman edebi münakaşalar değil, edebiyat ve dil değil, edebiyat ve roman değil, edebiyat eleştirisi değil, edebiyat ve toplum dediğimiz zaman net bir şekilde bu paragrafın başlığını buluyoruz sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde paragrafta anahtar kelime belirleme ve paragrafta başlık bulma konularını bitirmiş olduk. Bir sonraki derse geçmeden önce size bir ödev vermek istiyorum. Yapay zeka desteğiyle hazırlanmış siber paragraf denemeleri kitabından birinci denemeyi çözüp geliyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.